Sağlıklı ve mutlu bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü canlı yayın konuğum psikolojik danışman Durul Mert. Aslında toplumumuzda pek çok kişiyi ilgilendiren bir konuyu bugün ele alacağız. İlişkiler. İlişkiler dediğimizde tabii kadın erkek ilişkisi ama tabii ki bunların içerisinde de önemli bir yer tutan evlilikte karı koca ilişkisi ve bu ilişkilerde ortaya çıkan sorunlarda nasıl bir yol izlenmesi. Gerçekten toplumda çiftleri, kişileri, gerçekten evlilikteki ilişkileri çok ilgilendiren bir konu. Bu konuyla ilgili sorularınız olabilir. Canlı yayına sorularınızla katılmak isterseniz telefon numaralarımız 0212 449 07 96 449 07 97. Evet Durul Bey, günaydın. Hoş geldiniz programımıza.
Günaydın. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
<clears throat> Çok teşekkürler. Şimdi ilişkiler dediğimizde <clears throat> kişiler tabii arkadaşlık ilişkileri var.
Evet. Hı hı.
Anne çocuk ilişkisi var.
Evet.
Evlilikte karı koca eşlerin ilişkisi var.
Evet. Evet.
Gerçekten baktığınızda kategoriler olarak çok fazla. Ama biz bugün özellikle evlilik konusunu ele alacağız.
Hı hı.
İsterseniz önce evlilikte ilişki dediğimizde neyi tanımlayabiliriz?
Hı hı.
Evlilikteki ilişki diğer ilişkilerden nasıl bir farklılık gösterir?
Evet, şimdi isterseniz sizin de söylediğiniz gibi çok güzel bir giriş yaptınız. İlişkiler önemli burada. İlk önce ilişkiler.
Evet.
Şimdi insanlar arasındaki ilişkiler cidden çok önemli. İlişkileri yürütebilmek çok çok daha önemli. Ve ilişkiler içerisinde de yürütebildiğimiz ve yürütemediğimizi en çok konuştuğumuz konu da evliliktir.
Evet.
Şimdi bir arkadaşlık ilişkisi, bir flört ilişkisi, işte bir nişanlılık ilişkisi, bunların bitişi ya da başlaması insanlarda çok büyük infiale sebep olmamakla birlikte ama evlilik içerisindeki başlangıç ve bitiş hakikaten insanlarda onların hayatlarını daha sonrasında onlarda bir takım sıkıntılar, pozitif ya da negatif yönelmelere doğru gidilecek bir takım problemlere sebep olabilir.
Evet. Olabilir.
O yüzden tabii ki evlilik içerisindeki ilişki diğer ilişkilere göre gerçekten çok çok önemli. Çünkü evlilik içerisindeki ilişki bizim iş hayatımıza yansıyor. Evlilik içerisindeki ilişki bizim diğer insanlarla ilişkilerimize yansıyor. Evlilik içerisindeki ilişki bizim toplumsal olarak olaylara bakış açımızı ya da yönümüzü, işte mutlu olmamızı, mutsuz olmamızı, işte negatif bakmamızı ya da pozitif bakmamızı kesinlikle etkiliyor. O yüzden evlilikteki ilişki diğer ilişkilere göre bir adım önde düşünülmeli. Ama evlilik insanların ruhuna nasıl hitap ediyor?
Evet.
Yani evlilik diye bir kavram var, evlilik diye bir kurum var. Ama evlilik kavramı, evlilik kurumu insanları nasıl etkiliyor? Buna bakmak lazım.
O zaman burada evlilikteki ilişkilerin istenilen düzeyde olabilmesi için o iki kişinin ortak noktalarda buluşması gerekmiyor mu?
Hı hı. Mutlaka aynı paydada buluşmak çok önemli. Yalnız şu yoktur. Çünkü iki ayrı birey, iki ayrı insan, iki ayrı kültürden geliyor, iki ayrı eğitim almışlar ve iki ayrı aileden geliyorlar.
Evet.
Şimdi bu iki insanın aynı paydada sürekli birlikte olması mümkün değil. Tabii ki zaman zaman bu paydadan uzaklaşabilecekler, farklı paydalarda var olabilecekler. Ama zaman içerisinde de bu iki insanın aynı paydada olması mutlaka gerekiyor. Çünkü normalde insanların evlilikler içerisinde işte karşısındaki kişinin sevdiklerini sevmesi, işte onun sevmediklerini sevmemesi, onun bakış açısıyla olaylara bakması, onun davrandığı gibi davranması mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz ikizlerde bile zaman zaman farklı noktalar bulunabiliyor.
Tabii tek yumurta ikizi bile birbirinin aynısı olmuyor değil mi?
İkizler tabii ki, tabii ki, tabii ki olmuyorlar.
Aynı yumurtadan çıkmalarına rağmen.
Evet, evet. Davranışları farklı oluyor ama evlilikte iki insanın hep aynı tarafta olmasını beklemek, zaten problemler birazcık da buradan kaynaklanıyor. Yani hemen evlilikteki problemlere girersek eğer, evliliklerdeki problemlerin en çok kaynağı karşımızdakinin bizim gibi olmasını beklememiz ve sürekli ben dilini kullanmamız evliliklerde. Yani ben dilini kullanırsak biz, o da ben dilini kullanırsa çok büyük bir ayrılık oluşuyor. Ama sürekli biz dilini kullanırsak da, evet biz dilini kullanırsak da o zaman sürekli aynı noktada olmuş oluyoruz.
Biz dili, evet.
O zaman evliliğin içerisine rengi katamıyoruz. Ya bu çok gri bir evlilik gibi oluyor. Ama
Peki biz demek doğru bir yaklaşım değil mi evliliklerde? Çiftlerin ortak görüş ortaya koymaları açısından?
sürekli değil, sürekli değil.
Sürekli değil. Bu bile soruna neden olabilir diyorsunuz.
Sürekli zaman zaman tabii ki, tabii ki zaman zaman evliliğe insanlar o benliğini, kendini, ayrılığını katmalı.
Evet.
Şimdi ayrılığı tabii ki, tabii ki, tabii ki ayrılıklarımızı katarsak evliliği daha renkli hale getiririz.
Birey olarak değil mi? Yani birey olmanın özelliği burada ortaya çıkıyor tabii.
Ama tabii ki bizim ayrılığımızı kattığımızda karşımızdakinin yani partnerimizin bunu hazmedebilmesi çok önemli. Bizi öyle kabul edebilmesi çok önemli. Eğer bunu kabul etmiyorsa o zaman tabii ki sıkıntılar başlıyor.
Başlıyor.
Evet.
Peki evlilikte çok sık duyulan bir kavram vardır. Ya kadın ya erkek ilişkide bir taraf karşı tarafı değiştirmeye çalışır.
Hı hı. Evet.
Yani bir kişinin bir formasyonu var. Bu erkek de olabilir, kadın da olabilir çiftler arasında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Kadın eşini, kocasını kendi istediği forma sokmaya, kendi istediği şekilde davranmasına yönlendirmeye çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Veya erkek eşini, karısını aynı kendi görüşleri doğrusunda, kendi istediği hareketler doğrusunda böyle bir forma sokmaya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani kişiler birbirlerini değiştirmeye çalışıyorlar. Bu insanların birbirini değiştirmeye çalışmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Bu sadece evlilikte değil, tüm ilişkilerde son derece yanlış bir davranış.
Tüm ilişkilerde de böyle.
Ama işin içine evlilik girdiği zaman, çünkü evliliğe tabii ki, tabii ki az evvel söylediğim gibi kadın da kendi kişiliğini yansıtıyor, erkek de farklı kişiliğini yansıtıyor evliliğe.
Bir aile çünkü.
Asgari müştereklerde anlaşabilmek önemli evliliklerde. Şimdi karşımızdaki kişiyi biz kendimize benzetmeye çalışırsak ki şimdi bizi izleyen birçok insan bence hayır ben bunu yapmıyorum diyordur.
Evet.
Ama birçok insan bunu içten içe yapıyor.
Farkında olmadan. Peki bunun bilinçaltında hangi duygu yatabilir?
Tabii ki, tabii ki.
Bir kadının eşini değiştirmeye çalışması isteğinin altında nasıl bir bilinçaltı duygusu vardır?
Hı hı. Hı hı. Bu nedir biliyor musunuz? Bunun altında birazcık bencillik yatıyor mutlaka.
Bencillik yatıyor.
Tabii ki bencillik yatıyor.
Bir egoizm var o zaman.
Evet, evet. Bir ego şişmesi burada mutlaka var.
Bir güvensizlik olabilir mi? Kişinin kendine özgü güvensizliğiyle ilişkisi olabilir mi?
Hayır, yani güvensizlikle çok bunu bağdaştıramayız.
Değil. Değil.
Ama burada şey çok fazla var. Şimdi evlenirken bir şey düşünüyoruz. Ne düşünüyoruz? İdeal düşünüyoruz. İdeal erkek. Kadın da erkek de ideal kadın düşünüyor burada. Şimdi ideal kadını düşünürken karşımızdaki kadın ya da ideal erkeği düşünürken karşımızdaki erkek o ideallerdeki olmayınca realiteyi gördüğümüz zaman o zaman ne yapıyoruz? Onu idealimize çekmeye çalışıyoruz. Zaten bu söylediğiniz şey, yani karşımızdakini kendimize benzetme fikri evlenmeden evvel sinsi sinsi başlıyor. Tabii ki yavaş yavaş başlıyor.
Başlıyor. Ve etkiliyor, sirayet de ediyor. Karşı tarafı etkisi altına da alabiliyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Bırakın evliliği, normal arkadaşlık ilişkilerinde bile düşünsenize karşımızdaki birisi bizi kendisine benzetmeye çalışıyor. Bizi kendi platformuna çekmeye çalışıyor. Ya bu aynı şey gibidir. Mesela farklı iki takımdan, farklı iki futbol takımı tutan iki insanın birini kendi takımına çekmesi nasıl zorsa evlilikte de karşımızdaki insanı kendimize benzetmemiz çok zor ve çok ciddi problemlerin bu noktada çıktığına şahit oluyoruz.
Peki günümüz evliliklerine baktığımızda en sık size de gelen çiftlerde yaşanılan sorunlar nedir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evli çiftlerin yaşadığı sorunlar en sık.
Bir kere en sık, sıklıktan bahsedelim.
Evet.
En sık insanlar geçmişe çok fazla dönüyorlar. Yani biz millet olarak geçmişi çok kapatabilen bir insanlar değiliz.
Yani o çift kendi yaşadıkları geçmişe mi, aileleriyle yaşadıkları bireysel, birlikte yaşadıkları geçmişe.
Tabii, tabii. Hayır, hayır, yaşadıkları geçmişe. Tabii ki, tabii ki. Şimdi evleniyorlar, evleniyorlar.
Örnek verelim mesela ne olabilir?
Mesela evlendikten sonra çok Yaşadığımız örneklerden verelim.
Lütfen. Evet.
Örneğin erkeğin annesi alışverişte kızın istediği çok basit bir şey almamış. Çok basit bir olay. Şimdi <laughs> evet, evet.
Türk insanında da çok vardır bu, değil mi? En güzel örneği verdiniz gerçekten.
İşte orada anne kayınvalidenin de gelini kendisine benzetmek.
Kayınvalidenin,
Yani kendi istediği şeyleri aldırtmak ona. Buradan başlıyor.
şimdi burada gelin mi takıyor onu kafasına? Bak senin annen zamanında bana bunu almadı.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ya bu evlilik devam ediyor, devam ediyor. Çok olmadık bir problemden dolayı gelin çok eskiye dönebiliyor.
O geçmişi hatırlama duygusu o zaman olumsuz bir şey ilişkide tabii.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü kapatılmamış orada bir şeyler var.
Evet.
Sadece üstü örtülmüş ama kapatılmamış. Çok eskiye dönebiliyor. Erkek de zaten annesinin o anda böyle bir şey yaptığının farkında değil. Erkekler biliyorsunuz olaylara birazcık daha yüzeysel yaklaşırlar. Değil. Ondan sonra da eşini şu suçlamaya gidiyor. Ya sen zaten hep eskiye gidiyorsun, hep eskileri açıyorsun. O yüzden bizim problemlerimiz oluyor. Aslında burada kesin kesinlikle.
Açmasa daha mı iyi, zamanda konuşulsa mı daha iyi?
Şimdi bu çok iyi bir yere değindiniz tekrar. Şimdi tabii ki açmasa daha iyi ama zamanında konuşulup o kapatılmalıydı.
Konuşulması lazım. Tabii.
Kesinlikle kapatılmalıydı.
Tabii. Yani bir olay sıcağı sıcağına aslında konuşulmalı değil mi Durul Bey?
Hı hı hı. Ya
Ertelendiğinde içten içe o kişi kendi kendine bir kin duygusu oluyor, öfke duygusu oluyor.
evet, evet. Hı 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 hı.
Kadında da erkekte de oluyor.
Her şeyden öte geçmişi sorgulamak çok yorucudur.
Evet. Yorucu bir şey.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Bunu her iki tarafında yapmaması gerekiyor.
Evet, evet. O zaman burada şöyle bir parantez açabiliriz.
Evet.
Evli çiftlerin mümkün olduğu kadar geçmişe yönelik suçlamalara girmemeleri gerekiyor.
Girmemesi. Bu birinci en sık karşılaşılan.
Kesinlikle. Bu en sık karşılaştığımız.
İkinci çiftlerin hani daha başka nelerle ilgisi başlıyorlar?
İki, az evvel kısmen değinmeye çalışmıştık. Beklentilerin çok yüksek olması.
Örnek verelim.
Şimdi evlenmeden evvel her kızın kafasında ya da evlenmeden evvel her erkeğin kafasında, düşüncelerinde şu vardır. İdeal eş. Yani her ikisinin düşüncelerinde de ideal eş kavramı vardır.
Ama insanoğluna da özgü bir şey bu. Hani insanoğlu değil.
Ama evliliğe özgü değil.
Genelde hep almayı seven bir tarafı vardır.
Evet, evet. Bencillik hemen orada ortaya çıkıyor.
Almayı sever, hep iyisini, hep en iyisi, en güzeli, en paralı olanı, en iyi işi olanı.
Evet, evet, evet. Hı hı, hı hı, hı.
Burada mı devreye giriyor sorunlar?
Evet. Şimdi burada hayaller gerçekleşmeyince, hayaller gerçek olmayınca, o yüksek beklentiler ortaya çıkmayınca, o beklentileri bulamayınca insanlar o zaman bir takım problemler yaşıyorlar.
Hayaller gerçekleşmeyince.
Yani ortada olan gerçekle kendi gerçeği farklı. Şimdi şöyle bir şey var. İdealleri var. İdealleri çok yüksekte ama karşısındaki insan şurada. Şimdi bu aradaki mesafe ne kadar açık olursa, uçurum o kadar açık olursa burada ne oluyor? İnsanlar çok istemediği şeylerle karşılaşıyorlar. Yani beklenmedik durumlarla karşılaşıyorlar. Çünkü istediği eş aslında o değil. Ve evet, evet.
Hayal kırıklığı da yaşıyorlar burada.
Çok büyük hayal kırıklıkları yaşıyorlar. O hayal kırıklıkları da evliliklerde ciddi problemlere sebep oluyor.
Peki Durul Bey, Böyle bir durumda hani diyorsunuz ya, beklentinin yüksek olması da evlilikte bir sorun yaratıyor diyorsunuz.
Hı. Evet, evet.
Peki bu kişiler tanıştıklarında o nişan, tanışma, söz gibi aşamalarda bu beklentilerini dile mi getirmiyorlar? Birbirlerine karşı dürüst mü değiller, açık mı değiller?
Evet, evet.
Burada bir sorun var o zaman.
Hemen yani söylemeyi düşündüğüm soruları soruyorsunuz. Bunun cevabını düşünüyordum.
Ne güzel, ne güzel. Teşekkürler.
Şimdi şöyle bir şey var. Evlenmeden evvel ya da ilişkilerde şunu sormalı insanlar kendilerine. Ben ne istiyorum? Bir kere ben ne istediğimi biliyor muyum? Ben ne istiyorum? Ondan sonra da karşımızdaki insanlar bu beklentimizi karşılayabilecekler mi? Yani karşımızdaki bize ne verebilir? Eğer ben ne istiyorumu bilirsek ve karşımızdakilerin de bize vereceklerini bilebilirsek o aradaki mesafe kapanır. Yani iki kaya parçasının kapanması gibi buradan buraya geçiş çok kolay olur ve hayal kırıklıkları da çok aza iner. Onun için ben ne istiyorumu çok iyi bilmemiz lazım. Karşımızdaki bizim isteklerimizi verebilir mi, veremez mi? Bunu da çok iyi bilmek lazım.
Peki yine bugünün evliliklerine döndüğümüzde kişiler anladığım kadarıyla, birazdan o tedavisine de geçeceğiz.
Hı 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 hı
Anladığım kadarıyla çok fazla düşünmeden, çok fazla karşısındaki insanı tanımadan, neler istediğini, neler beklediğini bilmeden evlilikler yapan bir kesim var.
hı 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 hı.
O zaman olaya baktığımızda <clears throat> tabii ki bu sorunlar zaten süre gelecektir bu tarz.
Başlangıç aşamasında diyorsunuz.
Tabii tabii başlangıç aşamasında.
Evet, evet, evet.
Peki insanlar bu durumda, yani böyle bir durumda, bu süreci yaşadıkları bir durumda bu kararlarını hani doğrusu nedir? İdeal evlilikte seçeceği insanın doğru olacağına, beklentilerinin ne olacağına kişiler nasıl karar vermeli? İdeal bir evlilikte buradaki kriterler neler olmalı? Nelere burada dikkat etmeliler?
Hı hı
Neyi gözden kaçırıyorlar? Yani bir anlık bir saman alevi gelen bir duyguyla mı hareket ediyorlar?
hı hı. Evet,
Çünkü burada bir takım siz gerçek yere basan olgulardan bahsediyorsunuz. Bu olgular eksik ki orada evlilikte yürümüyor.
tabii ki. Hı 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 hı.
O zaman bu olgular nedir? Nelerin olması gerekiyor?
Olgunluk çok önemli burada. Yani kişilerin kişisel olgunlukları tabii ki psikolojik olgunlukları çok önemli ve bir de evliliğe hazır olma durumu dediğimiz bir şey vardır.
Kişilerin olgunluğu, kişisel olgunluğu.
Bu olgunlukla birlikte gelen, yani ön şartı psikolojik olgunluktur, kişisel olgunluktur. Ondan sonra evliliğe hazır olma durumu vardır. Şimdi çok sevdiğim bir örnek var evlilikle ilgili.
Evet.
Öncesinde neden bunları göremiyoruz? Yani flört döneminde, nişanlılık döneminde bunları hiç göremiyoruz.
Kesinlikle, evet. Evet.
Neden? Bir kere insanlar kendilerini saklarlar, maske takarlar bu dönemde. Ciddi maskeler takarlar.
Maalesef bu var değil mi?
Bu maskeleri evlendikten sonra zaman zaman çıkartırlar. Ha, Şöyle bir gerçek vardır hayatta. Herkes yaşarken iş hayatında farklı maske takar, çocuklarıyla ya da eşiyleyken farklı maske takar, dışarıda farklı maske takar. İşte gülmesi gereken yerde çok hüzünlüyse bile mesela siz şu programda, canlı yayında mutlaka çok kötü hissediyorsanız ya da ben kötü hissediyorsam, hastaysak ama burada bunu belli etmememiz gerekiyor. Burada tabii ki.
Tabii ben bir haftadır öksürüyordum. Ciddi bir soğuk algın durumum vardı ama tabii yansıtmamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, yansıtmamak gerekiyor.
Yansıtmadığımı da düşünüyorum umarım.
Evet, burada bir maske kullanıyoruz biz. Bu hayatta kullanırız ama evlilikte, özellikle evlilik öncesinde bunu çok fazla kullanırız bu maskeleri. Ve bu maskeler de bizi yanıltır. Mesela karşımızdaki kişinin amacı şudur: kendini en iyi şekilde göstermek. En ideal şekilde. Hatta bizim istediğimiz şekilde bile gösterebilir kendisini. Biz de karşımızdakine kendimizi en iyi şekilde gösterdiğimiz zaman o zaman ne oluyor? İnsanlar evlilik öncesinde, bu örneği çok severim, bir görme bozukluğu yaşıyorlar. Görme bozukluğu, göremiyorlar. O aşk da işin içine girdiği zaman, duygular işin içine girdiği zaman, duygular kabardığı zaman, aşk onu kabarttığı zaman, mantık bir tarafa atıldığı zaman o zaman görme bozukluğu yaşanıyor.
<laughs> Gerçek
Göremiyoruz. Karşımızdakinin nasıl olduğunu, ne olduğunu göremiyoruz. Ama evlendikten sonra evlilik görme kusurunun düzeltilmesidir.
düzeltilmesi.
Gözlü <laughs> evet, evet.
<laughs> Orada gerçekler ortaya çıkıyor. Çünkü 24 saat aynı evin içinde olunca ister istemez o maskeler bir çelişki.
Tabii ki. Evet, evet, evet. Evet.
Yani her gün o maskeyi takan kişi zaten yorulmaz mı Durul Bey?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu maskeyi takmaktan bir gün gerçek yüzünü ister istemez ortaya çıkaracaktır tabii ki.
Evet. Bunu biz miyoba benzetebiliriz. Uzağı göremiyoruz. Yani olayları göremiyoruz.
Çok güzel benzetme bu.
Tabii ki ondan sonra gözlüğü taktığımız zaman uzağı görmeye başlıyoruz. Ondan sonra da karşımızdakinin gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ve evliliklerde hani 40 gün düğün, 40 gün işte eğlence, 41. gün ne oldu?
Dernek derler.
Yani evleniyorlar ve insanlar bir ay sonra ya bu istediğim insan değil diyor. Ne oluyor? İşte o gözlük takılıyor ve görme kusuru düzeltiliyor evlilikle birlikte. İşte mesele burada. Onun için evlenmeden evvel mutlaka az evvel söylediğim şey çok önemli.
Gerçekten çok önemli.
Ben ne istiyorum? Beklentilerim nelerdir? Ve karşımdakinin yapısı, karakteri, kişiliği, ekonomik durumu, manevi durumu, ailesel durumu benim isteklerime karşılık geliyor mu? Buna bakmak lazım. Eğer bu ikisi arasında paralellik sağlanıyorsa o zaman sıkıntı çok fazla olmuyor.
Olmayacaktır.
Tabii ki, tabii ki.
Peki o zaman toplumda çok yargılara, ön yargılara da neden olan bir olgu daha var. Evlilik aşkı öldürür.
Evet.
Evlilik aşkı öldürür mü?
Şimdi evlilik aşkı öldürmez.
Bence de, değil mi? Güzel bir evlilikte, sizin şu anlattığınız durumdaki bir evlilikte olsa olsa bence onu daha alevlendirebilir, değil mi?
Öldürmez. Tabii ki. Tabii ki. Renk verir. Renk verir. Tabii ki.
Evet.
Yani gökkuşağının renklerindeki renkler gibi aşk evliliğe renk verir.
Peki niçin öldürmez? Çünkü o öldürür yargısı daha fazla toplumda.
Şehir efsanesi.
Şehir efsanesi bu.
Şehir efsanesi. Şimdi evlilik aşkı öldürür mü?
Evet.
Hayır, evlilik aşkı öldürmez. Evlilik dediğiniz gibi aşkı renklendirir, aşkı güzelleştirir. Ama Hangi evlilikleri aşk güzelleştirir?
Ha, bu çok önemli. Hangi evlilikte, hangi evlilikleri?
Doğru, tabii ki, tabii. Az evvel söylediğimiz gibi doğru yapılan evlilikleri.
Evet.
Yani bir takım kuralların konulduğu, beklentilerin bilindiği, neler istendiğinin bilindiği evlilikler.
Evet.
Ya psikolojik olgunluğa erişmişsek eğer, kişisel olgunluğa erişmişsek eğer, bunun altında çünkü çok donanımlar vardır.
Evet.
Bu psikolojik olgunluğun ve kişisel olgunluğun altında çok donanımlar vardır. Ve bunun yanı sıra evliliğe hazırlık hali dediğimiz bir durum vardır. Evliliğe hazırsak, işte ben ne istiyorumu biliyorsak, karşımızdakini tanımak için değişik yolları uygulayabiliyorsak, o zaman aşkla birlikte devam eden evlilik daha güzel olur. Tam tersine evlilik aşkı öldürmez.
Öldürmez. Evet. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi konunun uzmanı psikolojik danışman DURUL Mert. Gerçekten hani çok bilinen o şehir efsanesi evlilik aşkı öldürür sözüne de çok güzel bir açıklama getirdi. Ben de katılıyorum aynı şekilde. Çünkü bir takım veriler, bir takım kriterler yerine getirildiğinde mantığın devreye girdiği ilişkilerde hem ilişkilerde hem evlilikte bence daha uzun sürecektir.
Kesinlikle.
Şimdi tabii bir süreç var. Kişiler evliliklerinde çıkmaza girdiklerinde, evlilik iyi gitse bile bir sorunla karşılaştıklarında artık günümüz insanı, günümüz çiftleri evlilik danışmanlarına gidiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Bunlar çok arttı, çok da sevindirici.
Hı hı.
Evlilik danışmanına gidilen süreç hangi süreçlerdir?
Benim bu konuda söyleyeceğim şu, bir kere burada bir süreç yok.
Yok.
Şöyle bir süreç yok.
Mesela bir yıl diyorlar ki 6. yıl, 7. yıl evliliğin en riskli yılıdır. O 7 yılı atlattıktan sonra evlilik rayına oturur. Mesela bu da bir şehir efsanesi olabilir.
Bunlar hayır hayır, bunlar genelleme. Yani yapılan araştırmalar sonucunda çıkan genellemeler.
Genelleme. Evet, evet, evet.
Ama evlilik bize özgü bir şey olduğu için, özel bir şey olduğu için bizimki ikinci yılında ortaya çıkabilir problemimiz ya da 11. yılda ortaya çıkabilir problemimiz ya da 15. yılda ortaya çıkabilir. O yüzden bunu böyle çok fazla genellememek lazım bence.
Doğru. Evet.
Bu önemli. Şimdi evlilik danışmanına gitmek ne demek? Bir kere şu çok önemli. Evlenmeden evvel evlilik danışmanına gitmek çok doğru olur. Niye? Çünkü bizi objektif bir şekilde değerlendirebilecek birisi gerekiyor.
Bu çok önemli.
Bu evet, bu eşimiz olacak kişinin annesi babası olamaz. Neden? Çünkü objektif davranamaz. Çünkü o kendi çocuğunu daha çok kayırmaya çalışır. O yüzden bu kayırmacılık olduğu zaman da karşımızdaki kişinin doğrularını ya da yanlışlarını çok fazla göremeyiz. Ama evlenmeden evvel bu evlilik danışmanına başvurursak ve işte biz evlenmek istiyoruz, bizim kişilik yapımız hakkında bize bilgi verirseniz ya da neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız karşımızdakine özel bir şeyler söyleyebilirseniz bizim evliliğimiz daha düzgün gidecek diye sorular sorabiliriz.
Tabii. Peki siz bu danışmanlık hizmetini verirken örneğin evlilik öncesi bir çifte ne gibi bilgiler veriyorsunuz?
Hı hı. Hı.
Burada belirli bir genel bir sıralamanız var mı mesela? Biraz kişiye özgü mü oluyor bu anlatımlar?
Şimdi tabii kişiye özgü oluyor.
Kişiye özgü oluyor.
Kişiye özgü oluyor. Tabii ki şimdi bizim o ilk anda karşımızdakine evlilikle ilgili söyleyeceklerimiz çok rutin şeylerdir. Yani bunu annesi babası da söyleyebilir, dışarıdaki insanlar da söyleyebilir. İşte birbirinize dikkat edin, işte birbirinizin özelliklerini öğrenmeye çalışın, işte birbirinizi az evvel söylediğimiz gibi birbirinize benzetmemeye çalışın, işte çok eskileri konuşup da sıkıntılar yaratmamaya çalışın. İşte kişisel özelliklerinizi, kişilik özelliklerinizi öğrenmeye çalışın değil. Bunlar tabii ki vardır ama birazcık daha detaya inmek lazım. Yani karşımızdaki insanın böyle hemen çabucak öğrenilebilecek bir takım kişilik özellikleri vardır. İşte karşımızdaki çok heyecanlıdır. Karşımızdaki çok duygusaldır. Duygularını çok dışarıda yaşar. Duygularını çok belli eder. Ama bir diğeri duygularını çok fazla içinde yaşar. Duygularını çok fazla içine atar. Onu birazcık onunla konuşmak gerekiyor. Onunla birazcık ilgilenmek gerekiyor. Ama diğeriyle çok fazla ilgilenmeden o zaten duygularını çok fazla dışta yaşar. İşte karşımızdaki insanın duygularını bu şekilde onlara belirtirsek, onlara anlatırsak onların ilişkileri mutlaka daha iyiye doğru gidecektir.
Peki sizler bu hizmeti verirken, bu çiftleri değerlendirirken o kişilerin ilişkilerindeki karara da etkili oluyor musunuz? Aslında bilinçli olarak veya farkında olmayarak.
Hayır, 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 hayır.
Bu çok önemli çünkü, değil mi?
Yani burada boşanmalarda da, burada birlikteliklerde de, başlangıçlarda da daha doğrusu kesinlikle direkt olarak yönlendirme olmaması gerekiyor.
Evet. Evet. Yönlendirici bir... Evet.
Bir takım bilgiler, bir takım doneler onlara verilir. Ondan sonra onlar karar verirler. Çünkü tek karar merci o ikisidir. Anne babalar da değildir, biz de değilizdir.
Peki sonucunda diyelim ki böyle bir çift geldi, bir karar verildi, daha sonra size tekrar geldi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sonucunda verilen karar size göre doğru bir karar oluyor mu? Doğrular mı, yanlışlar mı daha fazla? Hani sizin gördüğünüz yanlış bir ilişki olabilecek ama onlar doğru, yani olumlu karar almışlar.
Hı hı. Buna istatistiklerle cevap verelim.
Evet, mesela yanılgıdan fazla.
Şöyle cevap verelim. Şimdi dünyada her iki çiftten birisi boşanıyor. Yani boşanmalar %50.
Demek ki yanlış karar veriyorlar o zaman.
Evet, yanlış karar veriliyor.
<laughs> Çoğunlukla maalesef yanlış karar veriyorlar.
%50. Çünkü yapılan tüm araştırmalarda bu böyle gözüküyor. Hatta İskandinav ülkelerinde bu %62'ye kadar son yıllarda çıkan bir sonuçla karşı karşıya kalıyoruz. Yani bu şuna benziyor.
İki kişiden biri boşanıyor.
Tabii ki, evet, bu örneği de çok seviyorum. Bir iş kuracaksınız. Bir iş adamısınız ve iş kuruyorsunuz. Ve çok büyük paralar yatırdığınız bir işin %50 batma riski varsa o işi kurar mısınız? Kurmazsınız.
Kurmazsınız.
Kurmazsınız. Ama insanlar Oluk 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 evleniyorlar.
Göz göre göre.
Ha, evlilik kötü değil ama doğru evlilikler çok önemli.
Evet. Evet.
Çünkü doğru yaptığımız evlilikler bizim toplumumuzu da güzel hale getiriyor. Toplumumuzu da doğru hale getiriyor.
Evet.
Biz doğru evlilik yaparsak, doğru insanla evlenirsek çocuğumuzu da güzel yetiştiriyoruz.
Yansıyor zaten.
Ama yanlış evliliklerde toplumumuzda bir takım sıkıntılar oluşuyor. O zaman da toplumdaki sıkıntıları yanlış yerlerde arıyoruz. Hayır, toplumdaki sıkıntıları en küçük toplum birimi olan ailenin içinde aramalıyız.
Evet.
Aile çok önemli.
Evet.
Çok çok önemli.
Çok ciddi bir sinerji yaratıyor tabii toplumun tüm katmanlarına.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki Durul Bey, programımızın bitmesine ne yazık ki az bir zaman kaldı.
Hı hı.
Çok güzel tabii sohbet ilerliyor. Bir sorum daha olacak. Evlilik müessesesinin artık çöküşte olduğunu gösteren bir takım barometreler var, bir takım duyumlar var, bir takım söylemler var.
Hı hı.
Evlilik müessesesi sizce şu yaşadığımız uzay çağında artık ne durumda? Geçmişle kıyasladığımızda aslında o çöküşün izleri sanki görülüyor gibi.
Hı hı.
Sizce de böyle mi? Ve bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi istatistiklere göre evet böyle.
Evet, böyle.
Böyle.
Evet.
Ama benim kişisel düşüncem de bu. Evlilik müessesesi önemli bir müessesedir. Ama doğru insanla doğru şartlarda yapılan evlilikler önemlidir.
Evet. Bu da çok az bizim toplumumuzda, öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İstatistikler bunu da gösteriyor. Peki burada istatistikler doğru, siz de bu görüştesiniz.
Hı hı.
Çıkan haberler de bunu doğrular nitelikte.
Evet, evet.
Ama evlilik müessesesi de bizim toplumumuzda özellikle hep var olacak bir müessese.
Var olacak bir müessese, evet.
O zaman son cümlelerimizi programımız bitmeden bence olumlu, pozitif tamamlayalım. Siz yeni evlenecek, evliliğinde sorunlar olup da o süreci atlatıp sürdürecek kişilere kısa kısa birkaç madde neleri önerirsiniz?
Neler tavsiye edebiliriz? Şimdi aslında bu programın bir özeti olacak şu anda.
Evet, lütfen. Evet.
Şimdi birincisi bu çok önemli. Biz ilk önce kendimizi çok iyi tanımalıyız. Doğru bir evliliğin birinci yolu, birinci şartı budur. Kendimizi çok iyi tanımalıyız.
Evet.
İkincisi evleneceğimiz kişiye kendimizi net olarak anlatmalıyız. Doğru anlatmalıyız. Olduğumuz gibi olmalıyız. Yani kesinlikle olduğumuz gibi yansıtmalıyız. Ve karşımızdakini de anlayabilecek bir düşünce süreci içerisine mutlaka girmeliyiz. Eğer bunları yaparsak, kendimizi net bir şekilde karşıya ifade edersek kesinlikle ama kesinlikle evlilikte problem olmayacaktır.
Evet.
Neden? Çünkü karşımızdakine kendimizi net ifade edersek, eğer karşımızdakinin bir takım düşüncelerine uymuyorsa zaten evlilik olmayacaktır.
Zaten başından olmaması da iyi zaten sonuçta.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, yani hani hayır mı şer mi denilir ya, o zaman bu hayra yormak gerekiyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet Durul Bey, çok teşekkür ederiz gerçekten bu güzel sohbet için.
Rica ederim, rica ederim.
Tüm toplumun bireylerini <clears throat> hepimizi ilgilendiren bir konuya değindik.
Evet.
İlişkiler ve özellikle evlilikteki ilişkileri Konuştuk.
Hı hı, hı hı.
Çok teşekkürler. Sizi tabii en kısa zamanda yine programımıza konuk almak istiyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Evet değerli izleyenler, bugünkü Sağlık Hattı programımızın da sonuna geldik. Konuğum psikolojik danışman Durul Mert ile özellikle ilişkiler, toplumumuzda evliliklerdeki ilişkiler ve yaşanılan sorunlardaki çözümleri konuştuk. Bizlere ulaşmak isterseniz adresimiz info@userbay.com.tr. Yeni bir programda tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyoruz.
Edward Lorenz der ki, Amazon ormanlarında bir kelebeğin kanat çırpması, Amerika Birleşik Devletleri'nde fırtına kopmasına neden olabilir. Marshall McLuhan der ki, dünya küresel bir köydür. Bunlar sizin için bir şey ifade ediyorsa, SkyTürk diyor ki, Dünya Raporu hafta içi her gün 13.20'de SkyTürk'te.
Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in cenazesine.